Bugün e, bir tane kahve yapacağım. Yapımı çok kolay olan bir kahve kahve yapımı göstereceğim daha doğrusu. O zaman malzemelerimizi sayalım. Kap, çırpıcı, ölçmek için kaşık, kakao, krema, süt ve e, Türk kahvesi. O zaman yapıma başlayalım. Bir çorba kaşığı kahve koyuyoruz arkadaşlar. Böyle dolu dolu. Evet arkadaşlar, bir çorba kaşığı e, kakao koyuyoruz. E, tam dolu değil, bir tık az. Birazcık böyle karıştırıyoruz. Arkadaşlar bu arada söylemeyi unuttuk. Bir çorba kaşığı şeker koyuyoruz. Arkadaşlar geçen seferkinin aksine bu sefer iki kaşık e, süt koyuyoruz. Su değil. Birazcık karıştırıyoruz.
Üç çorba kaşık.
üç çorba kaşığı krema koyuyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, e, birazcık karıştırıyoruz. Yaklaşık iki yüz iki yüz elli kez falan. Geçen videomuzda e, on dakika çırpmıştık. Yani yaklaşık e, <laughs> dört yüz, dört yüz. Pardon, pardon arkadaşlar, bir sorun oluştu. Tekrardan şey yapıyoruz. Ee, yaklaşık dört yüz dört yüz elli kez oluyordu geçen videoda. Yani on dakika. Şimdi iki yüz iki yüz elli kez oluyor. Ee, yani dört beş dakika sürer. O yüzden karıştırmaya devam. Şimdi arkadaşlar biz bunu iyice karıştırdık. Yaklaşık dört dört beş, yani dört beş dakika falan. Ee, yani iki yüz iki yüz elli tur falan ediyor. Biz iyice karıştırdık. Sonra e, sunuma geçme vakti geliyor. Yani artık sunuma geçelim. Arkadaşlar şimdi sütümüzü koyuyoruz. Üstüne hazırladığımız e, kahveyi döküyoruz. Evet arkadaşlar, üzerine kahvemizi de ekledik. Afiyet olsun. Görüşmek üzere.